Allah'ım. Evet dostlar, uzun bir aradan sonra CraftRise videosuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen ilk parttan devam ediyoruz arkadaşlar. Büyücü evi diyor. Arkadaşlar uzun zamandan sonra işte biraz takıntı olabiliyor. Oyunda bir şey kaç şey değişmiş galiba. Yahu arkadaşlar neden bu oyunu böyle sürekli değiştiriyorlar? Kim arkadaşlar, oyunun tek çok sevdiğim şey oyun target yani tık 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 yani böyle haritaları çok seviyorum ben. Arkadaşlar bundan sonra CraftRise videosu daha çok gelecek. Yani siz daha çok abanacaksınız like'lara. Arkadaşlar CraftRise'da bir tane tag almak istiyorum ama o tagın şeyi varmış, belli bir takipçi sayısı varmış. 2500 takipçisi diyor. Gerek olarak bana bir 2500 takipçi lazım. Arkadaşlar onun için kanalımız %82 abone değil. Yoksa şimdiye kadar olurduk. Hemen hızlı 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 hızlı. Koşun koşun koşun. Normal vuracağım. Tamam. Bu ben ödemeden kaçma. Onun için arkadaşlar hemen hızlı hızlı abone olalım ki 2500 takipçi olalım. Aşağı atlayayım bak. Hadi bak kırdı bizi ya. Bunu değil mi? Hoppa. <laughs> Güzel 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 güzel. Bir dakika. Arkadaşlar yani sizden destek istiyorum. Birazcık daha destek olursanız sevinirik. Yani arkadaşlar yani madem simülatör oyunları sevmiyorsunuz biraz Bedwars'la devam edelim. Abone olalım. Bu hafta full Bedwars videosu atacağım ya. Abone olmayın, like, abone. Bakın ne kadar çok seviyorum. Başarabilirsem ne uçurum. Arkadaşlar oyunda çok fazla tecrübe bilmiyorum. Yani sonuncu gibi değil bura. Galiba burada makro sistemi kalkmış diyorlar. Yani kalkmış dedikleri bilmiyorum yani. Makro sistemi yok gibi. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz biz makro kullanıyoruz ya, ama biz tabii ki makro kullanan kişinin yanında makro. Alıştığımızdan mı artık nece? Yani yalan yok arkadaşlar, ben makro kullanıyorum ama karışıklı olarak makro. Ama pis kesiyor. Ayar yapmak lazım. Amanın aman. Arkadaşlar bugün kaç part gelir bilmiyorum. Onun için yenmeye bağlı arkadaşlar. Yenene kadar buradayız yani. Biz sarı biz kalmışık. Sarı ortada bir yerde mi?
Galiba laglı ve böyle bir enayi bulunmamaktadır. Bir enayi arkadaşlar. Enayi. Hatta oyuna çıkma şansı var. Dedim ben size arkadaşlar. Kendisi bir enayi olduğu için arkadaşlar. Enayi demeyeyim de arkadaşlar yani arkadaşımız internetten dolayı arkadaşlar bugün galiba birazcık film izledim. Onun için gaza gelmiş olabilirim. Kusura bakmayın. Yani arkadaşlar kendi kendime eğleniyorum yani. Kusura yani mesela ya da herhangi bir arkadaşımızın biri de olabilir. Kusura bakmasın arkadaşlar. Enayi menayi diyoruz da yani ben öyle lafın gelişi arkadaşımız oynuyor yani. Ama işte internet bazen sıkıntı. Evet şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Ay, neymiş? Köprü. Köprü haritası. Aslında hızlı hızlı tık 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 yapacaksın. Hemen arkadaşlar kasmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Kanalımıza destek için abone butonuna basmayı unutmayın. 3 dakikada oyunu bitiren kişi benim. Arkadaşlar kesin bu sonuncudaki adamlar ekmek yemiştir. Konuşamadım. CraftRise'dakiler kesin sonuncudaki ekmek yemişlerdir. Çünkü böyle armut gibi çıkan ya da ben kendimden bahsediyorum şu anda. Armut gibi yukarılara çıkan kişiler full şey oluyor. Sonuncul oluyor. Ben de bir sonucudan geldiğim için anam ve düştüğüm için kusura bakmayın. Hemen başlıyoruz. Bak bir teknik hatadan dolayı düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar yakın zamanda yeni bir klavye almayı düşünüyorum. Klavye almamıştım. Ama videoyu beğenirseniz hemen düşünebilirim yani. Hemen düşünebilirim. Aman alamıyorum ki ya. Güzel bir mouse düşünüyorum aslında şimdi. Şimdi arkadaşlar atmanıza, like atmanıza ve abone olmanıza bağlı. Like atarsanız, abone olursanız alırım yani. Atmasanız da ne koparırsınız. Klavye önemli. Bir klavye düşünüyorum. Abi atamadı ki, atamadı ki. Nanik, nanik. <laughs> Oğlum bu kadar basit olmayın ya. Evet. Olmadı mı lan?
Ben arkadaşlar komşularıma saldırma ki devam ki ki komşuya da. Arkadaşlar zamanla kendimi ısındıracağım. Arkadaşlar sırada yani sonuncuda kaç tane bilet kastınız sırada? Sonuncuyla ilgili bir söyleyin bakalım. Kaç tane bilet kastın? Sonuncuda düştüm. Ben düştüm. Alem bana düştü. Neyse devam edelim. Yan tarafa hemen. Ufak bir teknik hatadan dolayı düştük. Kırmızı galiba yan taraf. Evet. Şimdi para. Kırmızıyı kıracağım. Bekle. Ben biraz malzeme alayım. Böyle malzeme. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşımız ne yapıyor? Galiba yol çalışması. Galiba kırıldık ama. Aa! <laughs> Nasıl düştüm, nasıl oldum? Arkadaşlar gördünüz mü? Affedersin arkadaşlar, bu adam <laughs> çok komik ya. Ama ya baba aslında bak CraftRise az çok bilsem ben bunu alırım her türlü. Turuncu yalnız yan tarafa gelmiş. Alır şimdi bu.
Giderken aynen bak düşmüş öldü diyor. Bak disconnect miydi bu adam lan? Bu adam önce ben gideyim şu kırmızıdan bir öncü kalbimi alayım da. Benim kalbimi alanlar var ya. Sürüne sürüne kapımı çalacak. Neredesin? Bakalım. Nerede bu kırmızı? Nasıl? Galiba arkadaşlar bu el birinci oluyor. Belki de birinci olduk. Ve takip edelim bakayım. Şu yolun sonra galiba bir yerlere bir yere çıkıyor. Ben de biraz. Zaten. Oh, malzeme ala ala gidiyor. Benim kalbimi alanlar var ya. Ne sürüne. Bu da bir bombalar. Oldu bu. Ne aldı? Özür ne aldı? Baba niye zıplamıyor bu ya? Neyse arkadaşlar. Sonunda ölmeseydim daha güzel olabilirdi. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza destek için abone butonuna basın ki bir sonraki videoda daha çok eğlenelim. Arkadaşlar oyundan mallığıma verdim büyük ihtimal. Nasıl oynadım ben de bilmiyorum. O da ben kesinlikle kazanırdım ya arkadaşlar. Ben çünkü hiçbir zaman Bedwars'ta pes etmem asla, yenilen bir kişi. Ama bak gerçekten arkadaşlar ben çok iyi Bedwars oynuyorum. Ya arkadaşlar bazen bak makro falan diyorsunuz ama bazen tecrübe de önemli. Bak ben kaç yıllık Minecraft, ben burada Bedwars oynuyorum. Bedwars oynuyorum ya da herhangi bir ürün oynuyorum. Burada bana gidip de makrocu falan yazmayın. Ben makrocu falan değilim. Ben sadece karşılığını veriyorum. Ben böyle alışmışım arkadaşlar. Bana böyle al. Ben böyle alışmışım arkadaşlar. Ben her yerde nasıl bir şeyim var, düzenim varsa ben düzenimi asla değiştirmem. Makro desem ben makroyu kısarım. Ama makroyu asla değiştirmem. Ona göre haberiniz. Neyse, sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun arkadaşlar. Hoşçakalın.